M H P'nin içinde iki M H P mi var bilmiyorum. Bu bir soru işareti. Ama var gibi gözüküyor. Hele şimdi Sinan Ateş dosyasının içerisinden aralayacağımız yeni fasikül demeliyim belki de. M H P'nin içerisinde gerçekten birden fazla M H P olduğunu gösterecek. Sinan Ateş dosyası biliyorsunuz bir buçuk sene e, önce yaşanan bir suikastin duruşma süreci. İddianamenin tamamlanması, savcılığın iddiaları gündeme getirmesi zaten aylar hatta yıl sürmüştü. Yetmedi. Duruşmaların celselerinde birdenbire Sinan Ateş'i e, öldürenlerin, azmettirici ve tetikçilerin ifadelerini reddetmeleriyle başlayan, hayır biz o ifadeleri verdik ama işte zul altında verdik, efendim zorbalık altında verdik, baskı altında verdik demeleriyle başlayan yepyeni bir dünya kuruldu. Bu dünyada azmettirici aslında sadece bir alacak verecek meselesi yüzünden tetikçiye, yani e, işte e, e, Er, Eray, Eray'ın soyadını unuttum şimdi, <laughs> biraz daha Masum hatırlatır. Bir talimat veriyor. Hikaye bu. Peki o zaman kim öldürdü e, Sinan Ateş'i? Bununla ilgili de yeni bir dosya açılmış anladığım kadarıyla. Onu da soracağım Masum Gök'e. Bu dava dosyasının içerisinde bilirkişi raporları vardı. Yüzlerce sayfa bilirkişi raporları. Bu bilirkişi raporları bir türlü basına sızmıyordu. Yani kamuoyunun gündemine gelmiyordu. İçeriden hiçbir bilgi alınamıyordu. Ama alındı. En nihayetinde o bilirkişi raporlarının içinde bulunan ve katledilmiş, cinayete uğramış, öldürülmüş Sinan Ateş'in ülkü ocaklarında bir veya birkaç kişiyle yaptığı WhatsApp yazışmalarının görüntüleri basına sızdı. Bu e, bilgiyi alan, elde eden araştırmacı gazetecilerden biri de Tele bir ekranında kayıt dışı programını birlikte hazırlayıp sunduğumuz on haber nokta net'ten Masum Gök. Masum, hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba canım, hoş geldin. Şimdi seni iki ara bir derede böyle tam da gene bir araştırmacı gazetecilik e, görüşmesinin ortasında yakaladım. Şakkıdan ekrana yapıştırdım. Çok teşekkür ederim davetimi kabul ettiğin için ama dün biraz anlattık ama bir anlatır mısın? Sinan Ateş dosyasında şu dakika itibariyle ne oluyor? E, bu senin elde ettiğin WhatsApp yazışmaları bize ne anlatıyor? Onların da görselleri var. Birazdan onları da ekrana getireceğim tek tek. Ve bir de bugün Oda T V'nin bir haberini gördüm. Sanki yeni bir dosya açılıyormuş gibi Sinan Ateş'le ilgili. Ve Sinan Ateş'in o gün yanında bulunan iki arkadaşının Sinan Ateş'i öldürme ihtimalini içeren e, yeni bir savcılık soruşturması mı yapılacak? Şu işi bize bir derli toplu anlatır mısın? İstersen önce bu WhatsApp yazışmalarından ve dosyanın güncel halinden başlayalım.
Önce güncel halinden başlayayım. Ee, diğer söylediğiniz haberi de hemen söyleyeyim. Ee, şimdi güncel halinde şu oldu.
Biraz yüksek tonda konuşmanı rica edeceğim. Sesini zor duyuyorum. Evet.
Tamam, sesim geliyor mu? Telefondan bağlayayım bu arada da. Ee, sıkıntı olursa kusura bakmayın.
Tamam. Biraz yüksek konuşursan ya, olayı çözeriz.
Ee, tamam.
Evet.
Ee, şöyle geleyim. Ee, şimdi mesela Sinan Ateş'te şu oldu. Artık son savunmalar yapıldı, mütalalar verildi. Bazı kişilerin dosyaları ayrıldı ve artık karar verilecek Sinan Ateş dosyasında.
Ama bu mahkeme sürecinden gördüğümüz mesele şu: ailenin müştekiler her zaman ne söylüyordu? Diyordu ki bu bir siyasi dava, siyasi bir cinayet. Ama e, şu anki duruşmaya baktığımız zaman, duruşma sürecine baktığımız zaman e, bu meselenin bir adli cinayet olarak ele alındığı ve adli bir e, karara ve gideceği görülüyor. Şu anki mevcut duruşmayı ve dosyayı söylüyor. O söylediğiniz habere gelince de e, şimdi bizim elimizde öyle bir bilgi yok. Ama e, zaten e, hukuki olarak bu e, diğer kişiler Selman Bozkurt ve Ahmet Keçik e, Sinan Ateş'in öldürüldüğü anda silahla karşı tarafa ateş ettikleri için hem şüpheli hem de müşteki sıfatında yer aldılar soruşturma aşamasında.
Şimdi, şimdi bu iki kişi Selman Bozkurt ve Ahmet Keçik o gün, yani suikaste uğradığı gün Sinan Ateş'le birlikte o caminin çevresinde olan insanlar değil mi?
Bu Hı hı.
Yani onunla birlikte oraya gitmiş olan insanlar. Şu fotoğraftaki kişiler yani.
Selman, evet, Sel, Selman Bozkurt zaten yaralanıyor. Sinan Ateş'in e, yeğeni. E, daha doğrusu kuzeni, dayısının oğlu. E, Ahmet Keçik de üniversiteden öğrencisi, yüksek lisans yapıyor. E, bunlar Sinan Ateş'ten çıkıyorlar. E, yakın ilişkileri olan insanlar. E, işte o saldırı anında bunlar da karşı tarafa, hatta Ahmet Keçik kendi Sinan Ateş'in silahını alıp karşı tarafa ateş ettiği için şüpheli sıfatıyla yer alıyor. E, Tolgahan Demirbaş'ın avukatının bazı talepleri olmuş ama ben o haberi okudum, bize öyle bir bilgi gelmedi açıkçası. Ee, burada Tolgahan Demirbaş'ın avukatı bazı taleplerde bunu işte bunları araştıralım edelim falan tarzında. Ama ayrı bir bunlarla ilgili bir soruşturma yürütüldüğüne dair bir bilgi gelmediği için onu çok bilmiyorum ama e, soruşturmanın ilk aşamasında bunlar e, mecburi olarak, hukuki olarak zaten hem müşteki hem şüpheli sıfatındaydı. Ateş ettikleri için. Bu da normal bir süreçti açıkçası. Her olayda buna benzer şeyler olur. Ama dediğim
Peki yani bu dosyanın ayrılmış olması e, soruşturmanın e, çerçevesini değiştirecek nitelikte bir şey değil henüz diyorsun yani.
değil, zaten şöyle bir şey var. Yani şimdi burada otopsi raporu, kesin otopsi raporunda belli. E, mermi, hangi mermilerin Sinan Ateş'e isabet ettiği, Eray Özyağcı'nın silahındaki ya o tetikçi dediğiniz sizin soy ismini hani biraz önce söyleriz, sonra söyleriz dediğiniz.
Eray Özyağcı. Ha, Eray Özyağcı, tamam, hatırladım şimdi.
Evet. Er, Eray Özyağcı'nın e, silahından çıktığı otopsi raporunda belli zaten. Kesin otopsi raporunda belli. Ya buralarda bir şüphe yok.
Anladım.
Çünkü e,
Dolayısıyla yeni bir duruşma, yeni bir dosya, yeni bir soruşturmayı sen çok mümkün görmüyorsun burada.
yani mümkün görmüyorum. Zaten şundan dolayı diyorum. Yani Ahmet Keçik'le e, Selman Bozkurt'un karşı tarafa ateş ettiği silahtaki mermiyle zaten e, Eray Özyağcı'nın ateş edip Sinan Ateş'e e, Sinan Ateş'e isabet eden mermiler farklı mermiler.
Dolayısıyla otopsi raporunda, daha doğrusu balistik raporunda Sinan Ateş'i öldüren kurşunun kimin silahından çıktığı net. Bu iki kişi zaten yaralanıyor.
Net.
Onlar da, onların da elinde silah var. Suikaste uğrayınca Sinan Ateş, onlar da büyük ihtimalle silahlarına e, ellerine atıyorlar. Orada bir çatışma gibi bir şey oluyor herhalde.
Selman Bozkurt kendi belindeki silahı çıkarıp ateş ediyor. Ahmet Keçik de Sinan Ateş yere düştükten sonra onun belindeki silahı alıp karşı tarafa ateş ediyor. Ve Selman Bozkurt da zaten bu süreçte yaralanıyor.
Anladım.
Ee, şeyi de söylemek lazım. Yani Selman Bozkurt zaten e, Ayşe Ateş'in e, basına yaptığı açıklamalara <laughs> baktığımız zaman Ayşe Ateş'in ya yanında ya da arkasında duran kişi. Yani görüntülerde. E, buradan çıkarıp e, zaten bu e, yani şöyle bir durum da var. E, bu davadaki baskıyı gördüğümüz, siz de gördünüz baskıyı. Hep, hep birlikte yaşayıp gördük bu süreci. E, bu e, Sinan Ateş'i öldüren mermi Selman Bozkurt'un e, silahından çıksaydı bu şu ana kadar ortaya çıkmaz mıydı? Yani bin defa çıkar.
Yani işte öyle bir soru soruyorsun ki Masum, hani, e, normal bir demokraside ve normal bir adli düzende tabii ki çoktan ortaya çıkmış olması gerekirdi ama zaten bu davanın seyrine baktığımız zaman çok tuhaf ilerlediğini görüyoruz. Peki gelelim, e, gelelim senin dün kayıt dışında ilk defa Türk medyasında açıkladığın, şimdi de burada anlatacağın Sinan Ateş'in cep telefonunun kayıtlarından elde edilmiş olan ve bilirkişi raporuna girmiş olan WhatsApp yazışmalarına.
Evet.
Ee, zannediyorum sırayla gelecek ekrana. Ben ilkini vermiş olayım. Şimdi altyazıyı bir alır mısın Salih? Burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Burada arkadaşlar sağ tarafta, görüntünün sağ tarafında bir paraf görüyorsunuz. O parafın sebebi bu görüntülerin, WhatsApp yazışmaları görüntülerinin dava dosyasının içerisinde yer alan yüzlerce sayfadan müteşekkil bilirkişi raporundan elde edilmiş olması. Yani resmi bir evrak var karşımızda. Kimsenin uydurduğu Photoshop falan öyle bir şey değil. Resmi bir evrak. Yeşil olarak gördüğünüz ekranlar Sinan Ateş'in yazdıkları WhatsApp ekranında. Mavi olarak gördüğünüz ise, mavi olarak gördüğünüz ise karşı tarafta yazıştığı kişinin yazdıkları. Sinan Ateş, Yeliz Özkan isimli bir hanımefendiyle yazışıyor WhatsApp üzerinden. Kim bu Masum?
E, Yeliz Özkan e, yine Sinan Ateş gibi ülkücü camia içerisinde yer almış, Ülkü Ocakları içerisinde yer almış. E, Sinan Ateş'in de tanıdığı arkadaşı diyebiliriz yani. O camianın içerisinde yer alan birisi. E, sonra e, bu Sinan Ateş'in e, Ülkü Ocakları Başkanlığı görevinden alınmasından sonra e, yaptıkları yazışmalar var. Yazışmanın tarihi ilginç. E, Sinan Ateş otuz Aralık'ta, evet otuz Aralık,
Bir dakika, getiriyorum ekrana. Ekrana getiriyorum ve yazışmanın tarihini gösteriyoruz. on dört on iki iki bin yirmi iki.
yani Sinan Ateş öldürülmeden iki hafta önce yaptığı yazışma. Yeliz, Ate- Yeliz Özkan'la yaptığı yazışma. Şimdi bu yazışmaların önemi ne? Onu söyleyelim. Şimdi Sinan Ateş'in ailesi, özellikle eşi Ayşe Ateş, Sinan Ateş öldürüldükten sonra ısrarla şunu söyledi. Dedi ki bu bir siyasi cinayettir dedi.
Karşı tarafta ne dedi? Özellikle sanıklar ve e, duruşma esnasındaki sanıklar bunu bir adli cinayet olayına getirmeye çalıştılar. Ama Sinan Ateş'in bu WhatsApp yazışmalarına baktığımız zaman şu ortaya çıkıyor. Sinan Ateş M H P içerisinde bir siyasi mücadele vermeye başlamış. Ve hatta M H P'lilerin, M H P'li yöneticilerin ve Sinan Ateş'in arkadaşları bizim kayıt dışı programında, sizin programlarda da uyardılar. Ee, M H P'den uyarı gelmesine rağmen siya-, e, Sinan Ateş bu siyasi faaliyetlerine devam etmiş ısrarla.
Şimdi diyor ki Lütfü, yazışmaları okuyamadım. Evet, çünkü ne olduğunu önce Masum anlatsın istedim. Masum lütfen yüksek tonda konuş. Mümkün olan en yüksek sesinde. Şimdi e, şu yazışmaları okuyorum ben Lütfü Bey için ve diğer herkes için.
Tamam.
Sinan Ateş yazıyor. Diyor ki kendimi de aşağı alarak, anketlerde bizim parti çok kötü çıkıyor. yirmi altı vekil çıkarıyor Türkiye genelinde. İstanbul'da bir ve üçüncü bölgeler çıkıyor. İkinci bölgeden vekil çıkmıyor. Yeliz Özkan cevap veriyor. Evet, hayırlısı. Bursa ikinci bölge çıkıyor, birinci bölge çıkmıyor diye yazıyor Sinan Ateş. Yeliz Ate- Özkan cevap veriyor. Böyle olacağına öyle olması daha hayırlı gibi. Yani bazı isimler çıkmasın listelerden, böylesi daha iyi demeye getiriyor Yeliz Hanım. Sinan Ateş devam ediyor. Öyle görünüyor. Oy vermeyeceğini net bildiğim il başkanları var. Yani diyor ki Sinan Ateş kendi partisine, M H P'ye oy vermeyeceğini bildiğim M H P'li il başkanları var diyor. Ee, ben de listeye bakarım diye yazıyor e, Yeliz Özkan. Eyvallah diyor. Devam edelim. Evet. Ee, diyor ki İzzet İstanbul'dan ayrılmaz. İzzet dediği İzzet Ulvi
İzzet Ulvi Yönter, M H P Genel Başkan Yardımcısı şu anki.
Yönter'den bahsediyor. Ondan bahsediyor.
Ve Ayşe, Ayşe Ateş'in de ısrarla söylediği Semih e, Yalçın ve e, İzzet Ulvi Yönter isimlerini söylüyordu. Israrla hala söyledi. Sinan Ateş e, e, bu meselede onların da sorumluluğu var diye ısrarla kendisi söyledi. Sinan Ateş de zaten bu WhatsApp yazışmalarında İzzet Ulvi Yönter'in ismini bahsediyor.
İşte şimdi e, o yazışmalara devam edelim. Alalım ekrana bir saniye. Heh. Diyor ki İzzet İstanbul'dan ayrılmaz. Bu adamlar hedefe emin adımlarla ilerliyorlar. Ona göre taşları bir bir döşediler diyor Yeliz Özkan. Bilmiyorlar ki Allah'ın da bir hesabı var. Ama bu onların gücü değil, başka bir güç var diye yazıyor Yeliz, Yeliz Özkan. Bir tasarım olduğundan mı bahsediyorlar M H P içerisinde?
Ee, şimdi Sinan Ateş, yani tabii yüz, bu e, bilirkişi yüz sekiz sayfa. Hepsini koymadık.
Kaç sayfa bu bilirkişi raporu?
Evet. yüz, yüz sekiz sayfa. E, ve şunu da belirtelim, izleyicilerimiz onu da anlasın. Burada Sinan Ateş'in bütün WhatsApp yazışmaları yok.
Bir bölümü var.
Bilirkişi, bilirkişi, bilirkişi şunu yapıyor. Cinayetle ilgisi olabilir ve olabileceğini düşündüğü WhatsApp yazışmalarını koyuyor buraya.
Onu belirtelim.
Peki devam edelim. Devam edelim o yazışmalara. Bir sayfa daha göstereceğim. Bu işler bir günde değişir Yeliz diyor. Ee, büyük para yaptılar. Birileri bir para yapmış M H P'nin içerisinde. Bunu iddia ediyor. Ona inanıyorum.
Burada şunu kastediyor. Şimdi o bağlantıyı da söyleyelim.
Kimi? Bir dakika, bir saniye, bir dakika, bir saniye. Şimdi söyle, sesini zor duyuyorum. Evet.
Ee, burada şunu kastediyor. Ee, orada İzzet Ulvi Yönter'den bahsediyor. Ee, yukarıdaki sayfada, bir önceki sayfada. Büyük para yaptılar diye kastettikleri İzzet Ulvi Yönter ve ekibini ya da onları destekleyenleri kastediyor. İstanbul'u bırakmazlar, büyük para yaptılar diyor.
Peki, anladım. Şimdi devam edelim, yazışmayı okuyalım. Arkasından diyor ki Sinan Ateş, büyük para yaptılar ama bu işler bir günde değişir Yeliz. Allah'ın bir hesabı vardır. Yeliz Özkan diyor ki ona inanıyorum zaten. Sonra Sinan Ateş'in cevabı, e, enaniyet olmasın sabah sabah en büyük korkulan benim biliyor musun? Adım adım ne yaptığımı takip ediyorlar diyor. Devamı da var. Nasıl takip etmişler? E, tahmin edebiliyorum diye yazıyor Yeliz Özkan. Sinan Ateş cevap veriyor. Gittiğim her bürokratı, bana gelen her devlet büyüğünü arıyorlar. Rezil oluyorlar, ona rağmen yine arıyorlar. Bir devlet büyüğümüz bunların telefonlarına çıkmadı, görüşmedi bunlarla. Beni şikayet edeceklerdi. Yeliz Özkan cevap veriyor. Seninle foto veren herkesi sindirmeye çalışıyorlar. Sinan Ateş cevap yazıyor. Bana beğeni koyan herkesi arıyorlar tek tek diye. Neden bahsediyorlar ikisi de?
Ee, şimdi Sinan Ateş'i uyardılar ve Sinan Ateş'e dediler ki, e, zaten ailesi de söylüyor bunu, yeni bir şey de değil. E, kenara çekil, bu işlere bulaşma. Sinan Ateş bunları dinlemedi. Sinan Ateş Türkiye'nin birçok yerini ziyarete gitti. E, Güneydoğu'da aşiret liderleriyle görüştü. İşte o bölgenin önemli kişileriyle görüştü ve bu görüşmelerini de sosyal medyadan paylaştı. Aynı zamanda Sinan Ateş e, işte Cumhurbaşkanlığında yetkili olan ya da Ankara'da bürokraside yetkili olan kişilerle görüştü ve bunları da paylaştı Sinan Ateş sosyal medya hesabında. Ve sürekli sosyal medya hesabını, özellikle Instagram hesabını Sinan Ateş e, çok e, sık kullanan bir kişiydi. Ve bunu diğerleri de görüyordu ve bunlardan rahatsızlık duyduklarını söylüyor Sinan Ateş. Ve özellikle bu devlet büyükleriyle yaptığı ya da kendi ifadesiyle söyleyeyim, devlet büyükleriyle yaptığı görüşmelerden e, bu bahsettiği M H P içerisindeki yapının rahatsız olduğunu ve bunları aradığını söylüyor. Ve bu devlet büyüklerinin de, hatta aradıklarından birinin de bu e, kişilerin telefonuna çıkmadığını ve rezil olduklarını söylüyor. E, Sinan Ateş'in arkadaşı Cahit Özdemir de bunu söylemişti. E, Sinan Ateş'e e, Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanlığı teklifi geldiğini söylemişti.
Şimdi bu çok büyük bir olay. Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanlığı teklifi geliyor Sinan Ateş'e.
Evet. Sinan Ateş de ben bunu bir düşüneyim, sorayım tarzında net bir cevap vermediğini söylemişti. Hatta e, bu teklifi yapanlar da e, bizim yine Tele birdeki kayıt dışı programına katılmıştı bir avukat e, ve bunu da doğrulamıştı ve onaylamıştı.
Evet, böyle bir teklif yapıldığını Sinan Ateş'e söylemişti. Şimdi o zaman devam edelim ee, Sinan Ateş dosyasına. Kendisi diyor ki, e, kendisi diyor ki işte beni takip ediyorlar, benim en ufak bir paylaşıma beğeni kullananı bile e, engelliyorlar veya da telefon açıyorlar. Aynısını bana yaptılar diye yazıyor Yeliz Özkan. Yani Yeliz Özkan da Sinan Ateş'in bir paylaşımına beğeni koymuş. Onu da aramışlar, ona da mobbing yapmışlar. Sinan Ateş cevap yazıyor. Her seferinde rezil oluyorlar ama. Yeliz Özkan, insanlar özelde konuşuyor biliyoruz diyorlar ama dışarıda selam vermeye korkuyorlar. Yani birbirlerine selam da veremiyorlarmış. Onu yapan da şerefsizdir. Bugün bize selam vermeye korkana yarın biz de selam vermeyiz diye yazıyor. Ben şu beş yılda büyüdüm. Ondan öncesi saf salaklık dönemiymiş diyor Yeliz Özkan. Herkes iyi sanırdım. Bu arada kendi içlerinden de arayan ve haber gönderen, nerede oluyor benim problemim yok bunlar zorluyor diye. Vallahi aynı duyguları yaşıyoruz Yeliz. Ben de son iki yılda büyüdüm diyebilirim. Cidden çok çoluk çocuk işlerimiz varmış bizim diyor e, bu yazışmalarda. Şimdi ne demek istiyor burada Sinan Ateş?
Şimdi Sinan Ateş şunu söylüyor.
Şimdi şu cümle önemli, şunu sormak istiyorum. Diyor ki bir saniye, kendi içlerinden de arayan ve haber gönderen. Bu ne demek?
Sinan Ateş diyor ki ben bu yapıyla mücadele ediyorum. E, bu yapının e, içerisinde İzzet Ulvi Yönterlerin olduğunu söylüyor. Ama diyor onlardan görünen kişiler var ama beni arıyorlar diyor. Benim bunlarla bir alakam yok, seninle bir derdim yok diye bana mesaj gönderiyorlar diyor. Orayla da temas halindeyim diyor. Yani Sinan Ateş'in M H P içerisinde ciddi bir iktidar mücadelesine girdiğini bu WhatsApp yazışmalarından görüyoruz. Net olarak görüyoruz. Aynı zamanda şu da var. Şimdi Ayşe Ateş bir açıklama yaptı. Dedi ki ben dedi bir hak mücadelesi arayışı içerisindeyim. E, bir hak mücadele arayışı içerisinde olan herkesle de e, temas halinde olacağım, görüşeceğim, edeceğim tarzında çok olgun bir açıklama yaptı. E, şimdi burada Sinan Ateş'in iki yıl önceden kastettiği mesele şu: Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı ve öncesi süreç. Ayşe Ateş ne dedi? Benim dedi eşim dedi e, akademisyen de dövdürdü dedi. Gazeteci de dövdürdü dedi. Ben bunu yapma dedim kendisine, söyledi.
Siz de biliyorsunuz bu açıklamalarını Ayşe, Ayşe Ateş'in.
Evet, evet dinledik. Evet, Fatih Altaylı'ya verdiği röportajda anlattı bunu.
Evet, evet. E, Sinan Ateş de ya ben bunları yapmazsam beni görevden alırlar, bunları yapmak zorundayım tarzında Ayşe Ateş'e bir cevap vermiş. Ama görevden alındıktan sonra Sinan Ateş'e önemli bir linç kampanyası başladı. Bu linç kampanyasının nedeni de şimdi Sinan Ateş'in mesajlarından anlıyoruz ki M H P içerisinde özellikle Devlet Bahçeli sonrasına yönelik bir iktidar mücadelesi var. Bir tarafta Sinan Ateş tarafı diyebileceğimiz bir taraf var. O taraf kimlerden oluşuyor onu çok net anlamadım açıkçası. Yani M H P'den anladığım kadarıyla genel merkezden e, dışlanan bir e, ülkücü camiayla şu anda genel merkezde bulunan e, kişiler arasında bir iktidar mücadelesi var. Ve bu e, M H P genel merkez içerisinde bulunanlar Sinan Ateş'e bir tavır almışlar. Özellikle sosyal medya üzerinden Sinan Ateş'e e, büyük bir kampanya vardı o dönem hatırlarsanız. Bunların sosyal medya hesaplarından işte e, Sinan Ateş FETÖ'cü olduğu söyleniyordu.
Evet.
Başka ithamlarda bulunuyordu. Sinan Ateş de bunlara e, istinaden diyor ki ya ben de çok ço- e, çoluk çocuk işler yapmışım, cidden safmışız diyor. Bu iki yıldaki süreçte ben bunu gördüm diyor.
Peki şimdi bir sonraki duruşma ne zaman?
Kastettiği bu.
Bir sonraki duruşma ne zaman?
E, Eylül'de. Eylül'de.
Ne bekliyorsun sen o duruşmada? Gene gidelim izleyelim tabii ki. O celseleri de izleyelim. Yani orada da
Yani ben bu süreçten olağanüstü, yani Türkiye'de bir ülkede yaşamıyoruz. Her an her şey değişebilir ama e, ben çok fazla bir şey beklemiyorum. Bu bir e, zaten e, duruşmadaki e, gidişat da onunla alakalı. E, öyle bir güzergah izleniyor da gidişat izleniyor. Adli bir vaka olarak ele alınacak. Bunun bir siyasi ayağına gidilmeyecek. Görünen o. İnşallah öyle olmaz. E, ve gerekli kişiler işte orada cezalar alacak. İşte Doğukan Çep'tir, Eray Özyağcı'dır. İşte bunları taşıyanlardır, edenlerdir, getirenlerdir, götürenlerdir. Ama ailenin kastettiği bir e, siyasi yöne ben bu davanın bu şeyde, süreçte, bu ortamda çok gideceğini düşünmüyorum. Ama inşallah bizim dediğimiz gibi de olmaz. Şimdi burada şu da var. Ömer Zengin, Sinan Ateş'in arkadaşı, o yazışmalarda e, Ömer Zengin'le yaptığı yazışmalar var Sinan Ateş'in. Ya bu partide diyor tek biz Türkiye, o yok e, şeyde şu anda da e, biz tek Türkeşçi biz kalmışız diyor. Başkaları Türkeşçilik yapmıyorlar tarzında açıklamalar var. Yine başka bir şey var. Ömer Zengin'in Sinan Ateş'in arkadaşıyla yaptığı yazışmalarda. E, Ahmetler diyor benim evime diyor istihbaratçı göndermişler diyor.
Ya kardeşim bu istihbaratçı kim?
Ha, burada işte. Gönderdiğim bağlantıya bak, Zaman Gazetesi'ne verdiği söyleşi.
Yok, o, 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 o değil.
Bir, ha.
Ömer Zengin, o yazışmalar yoktu. Yani onu e, göndermemiştim.
Ama bak burada var Sinan bulmuş işte şey.
E,
Bak burada var Ömer Zengin işte. Milli Savunma Üniversitesi'ne kimseyi sokmamış Ahmetler. Bizim ekip bulmuş bu görseli. Evet.
yo, yo, o var, o var da e, bu Milli Savunma yani, Milli Savunma Üniversitesi ile ilgili söyleyeyim.
O var. Ha tamam.
Milli Savunma Üniversitesi'ne Ahmetler kimseyi sokmamış. Ya bu Milli Savunma Üniversitesi'ne bir torpille mi giriliyor?
Milli Savunma Üniversitesi dediğimiz harp okulu değil mi ya?
Harp Okulu, Deniz Harp Okulu, Hava Harp Okulu, Kara Harp Okulu. İşte Ahmetler kimseyi sokamamış diyor. Peki bundan önceki dönem
Ahmetler dediğimiz Ülkü Ocakları, Ülkü Ocakları Başkanı olan Ahmet.
Ahmet, Ahmet Yiğit Yıldırım'ı kastediyor. Peki bundan önceki sene Ahmetler birileri mi soktu oraya? Ya buralara işte torpille girmek bu kadar kolay mı? Şimdi devletle aralarındaki ilişkiyi bu dava dosyasında gördük zaten.
Evet.
E, şimdi başka bir şey var. E, tabii ne kadar doğru bilmiyoruz. Bu Ömer Zengin'in Sinan Ateş'e attığı mesajlar. E, İstanbul'da dedemlerin evine diyor Ahmetler diyor istihbaratçı göndermişler diyor. Sinan Ateş de soruyor. Ya istihbaratçı olduğunu nereden biliyorsun diyor. Ya maliyeden geldiklerini söylemişler ama diyor benim maliyelik bir durumum yok diyor. Bana niye gelsinler? Bu istihbaratçıdır bunlar diyor. E peki Ömer Zengin'in dediği doğruysa diyelim ki istihbaratçı bunlar. Ya bir istihbaratçıyı e, bilmem sivil bir kişi ya da bir vakıf yöneticisi, vakıf başkanı bu kadar kolay gönderebilir mi? Ya da nasıl gönderir?
Evet, acayip bir şey gerçekten.
Ya bu dava sadece Sinan Ateş davası değil.
Ee, Değil. Anla-, onu anladık zaten. Yani ilk celselerde de öyle olmadığını anladık. Eylül'deki duruşmada da kim bilir, e, neler olacak, hepsini anladık. Masum, ama bu senin, e, ilk defa Türk medyasına açıkladığın, kayıt dışında dün Tele bir'de anlattığın bu yazışmalar, az önce ekrana getirdiğimiz bu yazışmalar aslında yüzlerce sayfalık bilirkişi raporunda var. E, ve buna rağmen mesela birçok insan soruyor Yeliz Özkan'ın ifadesine başvuruldu mu diye. Ya Ayşe Ateş'in ifadesi ya da en yakınlarındakilerin ifadesi bile konmadı iddianameye, hele ki Yeliz Özkan'a, e, e, ifadesine başvurulmuş olsun. Çok acayip bir dava dosyasını Ankara'da izlemeye devam ediyoruz. Masum, çok teşekkür ediyorum. Sen biliyorum şu anda başka bir dosyanın takibindesin.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin, e, Masumcuğum.